Bugün büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Manisaya gelişinin 99. Yıl dönümünü büyük coşku ve gururla kutlamak için bir aradayız. Manisa'mız Kurtuluş Savaşı sonrası küllerinden yeniden doğan şehirlerden biridir. Şehrimiz Türk milletinin direnişi ve kararlılığının bir simgesi haline gelmiştir. Atatürk her bir ziyaretinde Manisalıların umudunu güçlendirmiştir. Geleceğimizin hedefini belirlemiştir. Bugün bizlere düşen görev onun çizdiği yolda bilime, akla ve Cumhuriyet'in ilkeleri doğrultusunda yürümeye devam etmektir. Manisa'mızın her zaman Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının ışığında ilerleyeceğine dair inancım hiçbir zaman sönmemiştir. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahraman silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.